Tekrar merhaba. Mavi Kulaklı Tilki Tiko'nun ikinci macera serisine hoş geldiniz. Bu videoda Tiko'nun kalan beş heyecan dolu hikayesini dinleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Renkli ormanın kalbinde çiçeklerle çevrili büyülü bir fıskiye vardı. Bu fıskiye sadece su değil, aynı zamanda neşe, oyun ve huzur da fışkırtırdı. Hayvanlar her gün oraya gelir, serinler, dans eder, fıskiyenin melodik sesiyle şarkılar söylerdi. Ama bir sabah orman beklenmedik bir sessizlikle uyandı. Tiko kulaklarını dikti. Bir şey eksikti. Çocukların kahkahası yoktu. Su sesi yoktu. Mavi kulakları ürperdi. Hemen fıskiyeye koştu. Ve gördü. Fıskiye kurumuştu. Su yoktu. Taştan gövdesi sessizdi. Kenarında ise küçük bir tabela titriyordu. Üzerinde şu yazıyordu: Nehir ağlarken ben susarım. Tiko defterini çıkardı. Nehir ağlıyor mu? Dedi kendi kendine. Fıskiyeyi besleyen kaynak renkli nehirdi. Hemen çantasını taktı ve nehir boyunca yürümeye başladı. Yol boyunca susuz kalmış kelebekler, üzgün kurbağalar ve suskun sazlar gördü. Sonunda nehir kıyısında yaşlı su kaplumbağasıyla karşılaştı. Nehir neden ağlıyor? Diye sordu Tiko. Kaplumbağa derin bir iç çekti. Çünkü hayvanlar artık nehrin hikayesini dinlemiyor. Kimse onunla konuşmuyor. Nehir yalnız kaldı. Hikayelerini paylaşamadığı için gözyaşları içinde susmaya başladı. Tiko düşündü. Eğer hikaye eksikse biz tamamlayabiliriz. O gece Tiko nehir kıyısına bir ateş yaktı. Tüm orman halkını çağırdı. Herkes sırasıyla nehirle ilgili bir anısını paylaştı. Ayı Topik nehirde yaptığı yüzme yarışını, Sincap Sima su üstündeki yaprak kayığını anlattı. Sonunda Tiko sessizce suya yaklaştı ve fısıldadı. Senin hikayeni hepimiz taşıyoruz. Yalnız değilsin.
O an su hafifçe kımıldadı. Nehir parlamaya başladı. Sanki gözyaşları durdu ve yerini gülümseyen damlacıklara bıraktı. Fıskiyenin sesi uzaktan duyuldu. Tiko hızla geri döndü. Fıskiye yeniden çalışmaya başlamıştı. Renkli sular gökyüzüne doğru dans ediyor, ışıklar su damlalarında yansıyordu. Yaşlı su kaplumbağası gülümsedi ve Tiko'ya minik bir cam şişe verdi. İçinde bir damla nehir suyu vardı. Bu damla kalpten gelen her hikayeyi hatırlar. Nerede anlatırsan orada suyu canlandırır. Tiko teşekkür etti. Şişeyi çantasına koydu. Mavi kulakları titredi. Yeni bir macera uzaklardan fısıldıyordu. O sabah Tiko aynaya baktığında şaşkınlıkla geriye sıçradı. Bir dakika, gölge. Nerede benim gölgem? Güneş pırıl pırıl parlıyordu ama Tiko'nun ardında hiçbir gölge yoktu. Mavi kulakları endişeyle titredi. Bu hiç normal değil, dedi. Çantasını sırtladı, gölgesini aramaya koyuldu. Yolda tavşan Bonnie'ye rastladı. Bonnie, garip bir şey oldu. Gölgem yok. Bonnie gözlerini kocaman açtı. Yoksa zıplayan gölge seni de mi seçti? Tiko başını eğdi. Zıplayan gölge mi? Bonnie cevap verdi. Evet, bazen çok meraklı gölgeler sahiplerinden sıkılıp kaçarmış. Özellikle de macera dolu bir tilkinin gölgesi. Tiko birden gülümsedi. Demek o da maceraya atıldı. O zaman peşinden gideceğim. Ormanın farklı köşelerinde ipuçları buldu. Bir taşın üzerinde mavi kulak şekliyle çizilmiş bir gölge izi, çimenlerin arasında zıplama izleri, bir ağacın gövdesine bırakılmış bir not. Yeni şeyler keşfetmek istiyorum. Sadece yerde değil, gökyüzünde de zıplamak istiyorum. Tiko bir anda gökyüzüne baktı. Bulutların arasında parlayan minik bir gölge noktası vardı. Gölgesi gökteydi. Tiko hemen renkli balon vadisine gitti. Orada hayvanlar gökyüzüne salıncak gibi bağlı balonlarla çıkıyorlardı.
Bir balona binip yukarı tırmandı. Gökyüzünde bir bulutun üzerine konmuş, zıplayan bir gölge vardı. Gerçekten de kendi gölgesiydi. Minik, kımıl kımıl kıpırdayan bir şekil. Tiko usulca yaklaştı. "Neden kaçtın?" diye sordu. Gölge cevap verdi. "Hep seninleydim ama hiç fark edilmedim. Bir gün kendi başıma bir şeyler yapmak istedim. Uçmak, zıplamak, görünmek istedim." Tiko gülümsedi. "Haklısın, seni hiç sormadan götürüp getirdim. Ama sen de benim bir parçam, birlikte daha güçlüyüz. Hem birlikte uçabiliriz." Tiko elini uzattı. Gölge yavaşça geri döndü ve Tiko'nun ayaklarının altına yerleşti. O anda balon birden gökyüzünde parladı. Çünkü artık gölge de parçasını bulmuştu. Vadideki yaşlı leylek Tiko'ya bir hediye verdi. Bir gölge düğmesi. "Bu düğme seni unuttuğun parçalarınla yeniden bağ kurmana yardım eder," dedi. Tiko düğmeyi çantasına yerleştirdi. Kulakları kıpır kıpır oldu. Yeni bir macera gölgelerin bile ötesindeydi. Bir sabah Tiko renkli ormanın kuzeyindeki sessiz patikada yürüyüşe çıkmıştı. Bu patika adını aldığı gibi tamamen sessizdi. Kuşlar bile burada ötmüyordu. Ama o gün farklı bir şey oldu. Mavi kulakları hafifçe titredi. Toprağın içinden gelen yumuşak bir ses vardı. Çok hafif bir mırıltı. Ninni gibi bir melodi. Tiko durdu. Sessizce yere yaklaştı. Kulaklarını toprağa dayadı ve bir şey duydu. Dağlar yankı taşır, sırlar geceyle konuşur. "Bu bir şarkı mı?" dedi şaşkınlıkla. Şarkı toprağın içinden geliyordu. Hemen defterini açtı, duyduğu notaları yazdı. Sonra çantasını alıp sesin peşine düştü. Patika onu ormanın derinlerine, eski bir dağın eteklerine götürdü. Burada kayalar devasa ve griydi. Ama bir tanesi, tam ortadaki yuvarlak taş, şarkı söylüyordu. Hafif hafif mırıldanıyordu. Tıpkı bir kalp atışı gibi.
Tiko taşı dinlemek için yanına oturdu. O sırada yaşlı bir baykuş ağacın dalına kondu. O taş sır taşlarından biridir. Her yüzyılda bir yalnızca kendisini dinleyen bir yüreğe şarkı söyler. Tiko dikkatle dinledi. Şarkı netleşmeye başladı. Ama sözleri hala eksikti. Taş sanki bir şey anlatmak istiyor ama tamamlayamıyordu. Baykuş tekrar konuştu. Taş eksik bir melodiyi hatırlıyor. O melodi tamamlanırsa sır kendini açar. Tiko hemen çantasındaki altın nota yaprağını çıkardı. Önceki macerada kazanmıştı. Yaprağı taşa değdirdiğinde taş parladı ve şarkı netleşti. Bir yıldız düşer geceye, dilek saklanır içe, taş anlatır sessizce, sevgi varsa her şey gerekçe. O anda taşın içinden minik bir ışık huzmesi yükseldi. Havanın içinde döndü ve sonra yere inerek küçük bir müzik kutusuna dönüştü. Baykuş Tiko'ya baktı. Artık taş sırlarını seninle paylaştı. Bu kutu sadece sessizliği dinleyen kalplere şarkı söyler. Tiko müzik kutusunu çantasına koydu. O anda kulakları usulca titredi. Yeni bir melodi, yeni bir serüven yaklaşıyordu. Renkli ormanda günlerdir yağmur yağmamıştı. Çiçekler solmuş, yapraklar sönükleşmiş, hatta gökyüzü bile grileşmişti. Orman eski canlılığından çok uzaktı. Tiko mavi kulaklarını kaşırken düşündü. Renkler neden kayboluyor? Neden her şey bu kadar sessiz? O sabah ormanda yürürken yaşlı kelebek Elin'le karşılaştı. Ormanın renkleri uyuyor Tiko. Renk perisi renkleri uyutmuş. Çünkü kimse onları fark etmiyor artık. Tiko şaşırdı. Renk perisi neden bunu yapar ki? Elin yanıtladı. Renkler sevgi ve dikkat ister. İlgi görmezse uykuya dalar.
Tiko hemen harekete geçti. Çantasından ışık kalbini çıkardı. Ay ışığında dans eden göl macerasından. Kalp parlarken ormana doğru yürüdü. Kalbin ışığıyla dokunduğu her şey yavaşça canlanmaya başladı. Çiçekler hafifçe renkleniyor, yapraklar parıldıyor, gökyüzü mavileşiyordu. Ama bu yetmedi. Tiko ormanın tam ortasında büyük bir boşluğa geldi. Burası renk perisinin yattığı yerdi. Peri uyuyordu. Yüzü huzurluydu ama rüyasında renkler karışmıştı. Tiko hafifçe "Renk perisi" diye fısıldadı. Peri yavaşça gözlerini açtı. "Sen mi Tiko? Renkleri uyuttum. Çünkü insanlar onlara bakmayı unuttu." Tiko nazikçe elini uzattı. "Renkler her zaman burada. Sadece onları görmek için biraz sevgi gerekiyor." Renk perisi gülümsedi, yavaşça kalktı. Tiko'nun ışık kalbi parladı. Renk perisi elini gökyüzüne kaldırdı. Birden renkler etrafa yayılmaya başladı. Orman eski canlılığına kavuştu. Kuşlar cıvıldadı, çiçekler açtı, gökyüzü maviydi. Tiko ve renk perisi birlikte ormanda yürürken peri dedi ki, "Her renk, her ses, her dokunuş küçük mucizeler yaratır. Bunu unutmamalıyız." Tiko ışık kalbini çantasına koydu. Kulakları hafifçe titreşti. Son macera çok yakındaydı. Renkli ormanda her şey çok neşeliydi. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler rengarenk açıyor, rüzgar hafif hafif esiyordu. Ama o gün ormanda farklı bir heyecan vardı. Tiko sırt çantasını hazırladı ve mavi kulakları hafifçe parıldadı. Bugün özel bir gündü. Çünkü büyük bir sürpriz hazırlanıyordu. Ormandaki tüm arkadaşlarını çağırmıştı. Tavşan Bonnie, kaplumbağa Tommy, kelebek Elin, yaşlı baykuş ve hatta renk perisi bile gelmişti. Herkes merakla ne olacağını bekliyordu. Tiko gülümseyerek konuşmaya başladı.
Sevgili dostlarım, bu on macerada hep birlikte çok şey yaşadık. Öğrendik ve güldük. Şimdi size minik bir hediye vermek istiyorum. Çantasından küçük bir kutu çıkardı. Kutunun üstü parlak ve renkliydi. Bu dostluk kutusu. İçinde bizim maceralarımızdan ve anılarımızdan gelen sihirli anlar var. Her açtığınızda burada yaşadığımız mutluluğu, cesareti ve sevgiyi hissedeceksiniz. Arkadaşları kutuyu açtıklarında içinden minik ışıklar fışkırdı. Işıklar dans ederek herkesin kalbine dokundu. Tiko devam etti. Unutmayın, gerçek macera sevgide, dostlukta ve paylaşmada. Mavi kulaklarım sayesinde sizlerle olmak, yeni hikayeler duymak ve onları yaşamak benim için en büyük mutluluk. Herkes alkışladı, neşeyle sarıldı. O andan itibaren renkli orman daha önce hiç olmadığı kadar parlak ve mutlu oldu. Tiko gecenin sonunda yıldızlara baktı. Mavi kulakları yumuşak bir ışıkla parıldıyordu. Yeni maceralar bizi bekliyor dostlar. Her zaman hazır olacağız. Ve böylece mavi kulaklı Tilki Tiko'nun maceraları sonsuza dek sürdü. Ama unutmayın, her yeni gün yeni bir macera demektir. Videoları beğendiyseniz like ve abone ile destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.